Evet, merhaba herkese arkadaşlar. Yeni mekanımız Taşkale Köyü Seyir Tepesi'nden herkese selamlar. Ee, günlerden yanılmıyorsam yirmi yedi Ekim'deyiz. yirmi yedi Ekim Salı günündeyiz. Buraya kahvaltıya geldik bu arada. Gördüğünüz gibi sofrayı falan hazırladık. Ee, çayımız pişti bu arada. Zeytin hazır, peynir hazır, kaşar, peynir falan işte domates. Burada Adıyaman biberi de burada göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi Adıyaman biberi de burada var. Evet, şimdi gelelim meşhur çaydanlığımıza. Çaydanlığımızı da görüyorsunuz, nostalji çaydanlık. Çayın üstünde bir açacağım bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz çayımız demlenmek üzere. Ağzını kapattım tekrar soğumasın diye. Mehmet abi kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Sağ ol, sen nasılsın? İyisin.
Ne, ne arıyorsun abi, hayırdır?
Abi soğan ve tuz arıyorum.
Tuz. Tuz buralarda bir yerdeydi abi ya.
Bir dakika.
Şurada var istiyorsan, şu poşetin içinde var mı abi? Var var, şu poşetin içinde var istersen.
Tuzu buldum.
Ha, tamam.
Arkadaşlar, köyde bayağı soğan var.
Oo.
Bak o bayağı soğan. Bu da kırmızı soğan.
Daha ne olsun valla.
İkisi de şifadır yani.
<laughs> Şöyle bir soğanlara doğru yakın gelelim.
Vallahi ikisi de şifa.
Mehmet abi eline getir.
He, ikisi, ikisi de şifa.
Evet, şu kırmızı soğan, şu da beyaz soğan.
Kırmızı soğan, beyaz soğan. Evet, bu da tuzlu.
Evet, şimdi Hasan Ağaoğlu'nun yanına gidiyoruz. Herhalde yumurta falan kırıyordu en son. Bakalım yapabilmiş mi yapamamış mı?
Alo.
Hasan Bey'e bir telefon geldi.
Efendim.
Telefon görüşmesi yapıyor.
Poşete
Kaşarı niye böyle ufak ufak doğradınız ya? Çok ufak olmamış mı?
Allah Allah Allah. Sucuklu, sucuklu şey, kaşarlı yumurta yapıyorum valla.
Allah Allah. Yap yap.
Valla tereyağımdan da ben. Tuz olsun, tuz.
Evet, Taşkale Köyü Seyir Tepesi. Burası yeni mekanımız. Bundan sonra hep buradayız her sene inşallah. Kahvaltıya, mangala falan biz buraya geliyoruz. Taşkale Köyü Seyir Tepesi. Atımız da bu arada otlamaya başladı. Aa, şu ileriden geliyoruz bu arada. Şu aşağıdaki yoldan. Buradan böyle aşağı iniyorsun. Oradan çıka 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 ta şu yollardan buradan geldik.
Canlı yayın yapan sen gör. Hadi canım.
Babacığım.
Canı da ayrı işte.
Bu arada değil mi?
Evet.
Zeki Efendi.
Evet. No, nerede son durum ya?
Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
Maşallah ateşi de bayağı yüksek ha.
Çek hele o.
Bence biraz bu tarafa gitti bak.
Değil mi lo?
Tavayı biraz bu tarafa gitti.
Nereye?
Ateş arkasından çıkıyor ha.
Böyle mi yapıyor? Ben kırıyor onu. Tabii dur Memo. Peki. Çayını getirebilir de
Bir çayı da ısıtmamız mı lazım Mehmet abi?
Ay soğursa yani tadı kalmaz.
Evet, Mehmet abi de çay aldı. Ha, ne olur ne olmaz diyor. Sıcak sıcak çayımızı içelim diyor. Belki soğumuş olabilir diyor. Tekrar bir ateşin üstünde gezdireceğiz.
Aynen. Yılmaz şimdi Taşkale Köy Seyir Tepesi yan komşularımız Malatya Büyüközkü, Türkiye Büyüközkü,
Seyir Tepesi'ne. <laughs> Evet, Malatya. Ee, bura Orhasu değil mi?
ondan sonra Şükran, ondan sonra Orhası, Orhalo.
Orhasu. Orhalo. Şurası da Çırık, Büyüköz, Şoynu Köyü. Bakın şu şurada bir tane yol var. Oraya yakın çekim yapmaya çalışacağım. Güneşte de yolu göremiyorum ama yine de biraz zoom yapmaya çalışacağım. Oradaki, şuradaki çıkan yol direktmen Nemrut Dağı'na çıkan yol bu arada arkadaşlar. Pardon, şu şuradaki şuradaki o Kahta'ya giden yol. Şuradaki yol e, şeye gidiyor.
Aha, o bu, o bu, sebep diye.
Nemrut Dağı'na çıkıyor. Zaten Nemrut Dağı'nın da zirvesi gözüküyor. Şuradan Nemrut Dağı'nın zirvesi. Telefon da bayağı yakınlaştı ya maşallah ya. Vay vay vay. Orijinal kamera gibi be.
Buraya gelmesin.
Evet. Testere. <laughs> Evet Hasanoğlu, son bir şeyler daha söyle, te, videomuzu kapatalım. YouTube'a atacağız bu videoyu bu arada. Bir anı olsun diye, bir hatıra olsun.
Arkadaşlar keşke kahvaltı şuraya otururken şey yap.
Herkesi içine aldım. Ya onu da şimdi şey yapacağım zaten. Belki eklerim. Onu da üstüne eklerim belki.
Tamam. Dersen olur.
O zaman kahvaltıyı da ekleyelim o zaman.
Ee, güzel bir hatıra olur işte. Güzel bir hatıra olur.
İnşallah.
Ondan sonra
Bakın bu arada
Taşkale kardeşlerime herkesi davet ederim. Seyir tepesine.
bu, bu güzel manzara gelsinler.
Bu manzarayı görsünler, gelsinler, temiz hava alsınlar.
Ha. Havası gerçekten temiz gerçekten. Bak.
Ondan sonra
Şu an arkadaşlar belki şu an telefona şu an rüzgar sesi geliyordur muhtemelen. Ya rüzgar kesin diyorsun. Ya baya bir serin. Çünkü en yüksek zirvedeyiz yani.
evet.
Bu arada e, sucuğun nasıl da patır patır çatladığını bir bakalım, bir sesleri bir bakalım. Şöyle bir o sesi bir televizyonda duyacaklar ha.
Değil mi?
Hasan. Ha, hiç ses yapmayın ama sadece bir o cızırtının sesi gelsin.
Şey yumurtayı ver.
Evet. Yumur Neyse yumurtayı da kıralım, böyle kapatalım videomuzu.
Tamam, gitmiş kırılmış.
Evet. Hep senin yüzünden Ramazan ya. Bir yumurtaya sahip çıkamadı.
Değil mi? Doğal
Hadi abi video bekliyoruz abi. Bak şu an video, e, video izleyenler diyordur ki bu yumurtayı niye kırmadı bu adam?
doğal
He ya.
doğal köy yumurtası abi.
Niye bizi bekletiyor?
Biraz daha şey olsun.
Ha.
Doğal köy yumurtası.
Ver bakayım.
Organik. Hadi aşağıdan kummak.
Ver ver ver. Ver. O kırıklı ver.
<laughs>
Ortaya laf yapın, dikkat et.
Organik arkadaşlar, evet. Hasan Ağaoğlu yumurtayı kırdı. Ve kolik meke amma keser o.
Konuk olmak ya.
Ver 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 sen ver.
Hadi usta ya.
Usta bu işi bitirir. Usta bu işi bitirir.
Ha.
Al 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 al.
Usta, usta ki. Okçi, tikuyalo.
Oyzer.
Ozaro, tikuyalo.
Kaçıyor.
<laughs> Muşko. <laughs>
Cuma kim sen bu tarafa kırıyorsun, ne yapıyorsun?
Ha. Ha.
He, he.
Tamaşa ke.
Biraz şimdi tuz atalım mı sana?
Adam sucuk hayal. Yine az bir şey az. Ne şunu gene bu?
Karıştır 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 karıştır.
Ne kaşar mı atıyorsun sen üstüne?
Tabii.
Toz.
Allah Allah Allah.
Abi toz gibi ya.
Tabii tabii.
Toz dikkat ya.
Aa.
Bu tozu çıkaralım ya.
Allah Allah.
Oo, bu böyle daha güzel.
Aşçı İstanbul'da hep böyle yapıyor. Sen hiç seyretmedin mi?
Bu arada şöyle arada sırada manzara da göstereyim, canını sıkılmasın.
İşte biraz tuz atayım ha. Arada. Arada tuz da olmaz. Tabii. Yeter. Yeter yeter.
Yani hep tabağı da göstermek istemiyorum. Arada sırada manzarayı da göstermek istiyorum.
Sucuk zeytin zeytin.
Bu arada atımız da kahvaltı yapıyor da. <laughs>
Güzel bir
Ee, bu arada ön kamerayı açarak ben de bir şeyler söylemeye çalışacağım.
şey yap.
Şu şeyi. Evet, ön kamerayı da açtım. Ee, buradan hep birlikte yayına katıldık. Gördüğünüz gibi. Ama ön kamerayla da pek iyi olmuyor ya. E, kolum ağrıdı abi ya.
Bak lan.
Vallahi. Neyse, Ramaz, kameraman Ramazan'a vereceğim.
Bana verecek.
He? Arka kamerayı açacağım, Ramazan'a vereceğim. Bu arada e, şeyi de göstereceğim arka kamerayı açarak. Bir sene Ramazan durdu. Bastım. Evet. Arka kamerayı tekrar düzelttim arkadaşlar. Ekleme yaptık tekrar videoya. Evet, kaşarlar eridi herhalde.
Abi o şey sofrayı indirdiniz mi?
Heh.
Hazır mı?
Hazır hazır tıparı. Hadi getir.
Yok çayı oğlum çay sıcak lan.
He. Orki bundun.
Çay.
He.
Çay sıcak değil mi?
Aa. Evet, manzara mükemmel.
Usta, usta yumurtaları götürüyor sofraya doğru. Ramazan biraz daha ateşi yükseltecek. Çayı yapacak. Siz Ramazan biraz da beni çek ya. Hep, hepsi he...
Abi gel ateş yak, gel tavuk şimdi.
Ya sen gel hep bizi çek ya.
Tamam. Böyle mi?
Hep ben hep ben sizi çektim ha. Bak durdururken var ya şuna basacaksın ha.
Tamam.
Üstteki siyah bastın mı olay biter.
Tamam.
Artık videonun sonu gelmiş demektir yani.
Öyle mi?
O, o sen ateşi yapmışsın ha, bana gerek kalmamış ya.
Evet. Zeki Usta şimdi ne yapmaya çalışıyorsun?
Şimdi abicim biz burada kaşarları bu tabağın içine az önceki yumurtanın içine döktük. Sucuklu güzel bir yumurta yaptık.
Evet.
Lay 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 lay. <laughs> Hayda! Vur patlasın çanağımız.
Bu arada kahvaltı ne durumda? Hazır mı?
Kahvaltı hazır baba.
Dur çayımız biraz ısınsın.
Bir çaya bir son bir kontrol yapıyorum. Daha çay kaynıyor, hadi gidelim.
De hoş atın ya.
Hala çay da kale Ne olmuş abi ya?
Vo, vo oraya çır bu.
Evet gel bak kameraman bana. Evet gel bana doğru, gel bana, gel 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 gel. Abi Hacı de bırak abi telefonu. Şu an e, cümleni söyle, kapatıyoruz. Bas.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Taşkale Seyir Tepesi'nden.
Taşkale Seyir Tepesi'nden kahvaltı yapmak üzereyiz. Ondan sonra karşı tarafa gidip güzel bir saç kavurma yapacağız. Ve eve döneceğiz Allah'ın izniyle.
Ha ha ha.